Sen bana nasıl söylemedin?
Aliye söyleyecek. Aliye bak kendini benim yerime koy. Birisi benim abim, birisi benim karım.
Allah'ım ben çıldırıyor muyum?
Sakin ol.
Sen benim en büyük çaresizliğimsin.
Adam derdi oğul dayan, sırtın pek yüreğini sağlam. Daha bıyığım terlemeden omzuma yüklendi dünya.
Yıllarca babamı suçladın katil diye Boran'ı saklamışsınız.
Sen ne söylüyorsun?
Bana nasıl söylemezsin?
Seni parçalarım!
Anne yapma.
Boran yaşıyor.
Sen içini kimler anlar?
Ya bilmiyor.
Feda ettim gençliğimi, yağdı başa sanki karlar.
Nereye gidiyorsun? Yaklaşmayın. Abi çekilin. Çekil.
Sazım telin derdini söyler, döksem içini kimler anlar? Feda ettim gençliğimi, yağdı başa sanki karlar.